Selamlar arkadaşlar. Ödüllü bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Hem kazandıracağız hem öğreteceğiz. Sizlere çok güzel bülten hazırladım arkadaşlar. Hem piyasadaki son duruma birlikte bakıyor olacağız. Ethereum'da durumlar nedir? Altcoin sezonunu getirecek mi? Hem Coinlist'e yeni bir ön satış geldi. Bitlayer, bunu inceleyeceğiz. Katılacak mıyım, katılmayacak mıyım? Hem de kriptodaki son gelişmeler nelerdir? Yeni projeler tarafında yeni ön satışlar, yeni projeler neler var, neler yok. Hepsine birlikte bakıyor olacağız. Videoya başlarken hediyemize katılmayı unutmayın. Aşağıya bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Aranızdan 4 kişiye 4000 TL bitlayer göndereceğiz. Tabii çıkma şansınızı 2 kart arttırmak istiyorsanız mutlaka Instagram'a da bakın derim. Şimdi önce bir piyasaya bakalım, ardından Bitlayer'ı inceleyelim ve piyasadaki diğer gelişmeleri birlikte bakalım. Arkadaşlar Bitcoin gayet güzel bir noktada. Her ne kadar altlar yürümemiş olsa da Bitcoin bugüne bugün 115.000 dolar oldu. Tabii birçok arkadaş bana şunu soruyor. Ya hocam haftalıkta çok büyük uyumsuzluklar var. RSI tepeleri alçalırken ama Bitcoin sürekli rekor kırıyor. Bu sıkıntı değil mi? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu hangi piyasanın olduğuna ve dinamiğine göre değişir. Eğer bebek bir piyasaysa, kripto gibi ya da yeni açılan bir piyasaysa bu ürünler dünya üzerinde gerçek varlığına ulaşana kadar aslında boğalar işte bu haftalık uyumsuzlukları üzerinden çalışır. Fakat bu günlükte olsaydı o zaman derdik ya acaba kısa veya da orta vadede bir sıkıntı mı var diye. Fakat arkadaşlar ben ayı sezonunun şu an geleceğini düşünmüyorum. Neden? Bitcoin dominansından dolayı, yani kriptonun kendi içindeki dinamikleri henüz tamamlanmış değil. Ama tamamlanmış olsaydı bu sefer ben şunu kabul edebilirdim. Evet, Bitcoin 15.000 dolardan bu noktalara geldi. Artık düşüş sezonu hadi başlasın diyebilirdim. Fakat dinamikler henüz tamamlanmadı. Önce bir Bitcoin boğasının yaşanması ETF'lerden kaynaklandı ve bu ETF'ler bu sefer Ethereum üzerinden devam ediyor. Ethereum başlıyor diye sizi bilgilendirdiğim noktadan itibaren Ethereum bugüne bugün 2800 dolardan 3900 dolarlara kadar geldi. Neredeyse ATH'a doğru gidiyordu arkadaşlar. Yine bunu da sağlayan nedir? Ethereum ETF'lerinin devasa boyuta ulaşması. Yani Bitcoin'e yarayan boğa bu sefer Ethereum'a kaydı. Ethereum'dan sonra Amerika'nın desteğiyle birlikte diğer altcoin'lere, XRP'ye, Solana'ya vesaire kayacak. Ve yine bunu size paylaştığımda Ethereum Bitcoin paritesi grafiğini size göstermiştim. Pandemiden bile daha bir dibe ulaştığımız, artık buralardan bir tepkinin gelmesinin gerektiğiyle alakası bilgilendirdiğimden itibaren %73 Ethereum Bitcoin'e karşı değer kazandı. O esnada Bitcoin de zaten yükseldi. Ethereum iki kattan fazla yaptı. Tabi arkadaşlar bunu video olarak değil, postlar halinde ya da daha kısa videolar halinde paylaşabiliyoruz. Ya da işte bu tip ara ara güncellemelerle, trend analizleriyle size bu şekilde uzun videolarla aktarabiliyorum. Ama gelip bizleri Twitter'dan, Telegram'dan takip ederseniz bunlara zaten ulaşabilirsiniz. Bakın daha Ethereum Bitcoin paritesi daha %40 dahi yapmadan itibaren sizlere paylaşmış. %40 Daha yapıp haftalıktaki Ichimoku bulutuna kadar geldi. Tabi bunu yaparken bu sefer artık bu 3900'e geldikten sonra ben longları kapattım. Artık biraz daha kısa vade biraz düşüş beklediğimden bahsetmiştim. O da biraz hızlı geldi. Hızlı gelmesinin en büyük nedeni USDT dominansı arkadaşlar. İnanılmaz kritik bir noktaya geldi. Burayı tek seferde kırması büyük bir FOMO hareketini başlatırdı. Bunu ben de kabul ediyorum. Ama bu başladıktan sonra zaten her noktadan para kazanabilirsiniz sektörde. İşte mega boğa dediğimiz şey o FOMO hareketi. Bunu da bilgilendiriyoruz. Bakın yine burada USDT dominansı kritik bir desteğe gelmiş olsa da kısa vadede ufak bir tepki beklediğimden bahsetmiştim. Ve biraz daha vurkaç şekilde işte hızlı pozisyon şeklinde değerlendirdiğimde Ethereum'da yaklaşık %15'lik bir geri çekilme gördük. %10'luk bantlarında ve USDT dominansını tepki aldığını görünce hızlı biraz daha vurkaç şekilde bir pozisyon alıp kapadım. Abi bunu kapadığımda da yine sizi bilgilendiriyorum. Arkadaşlar takip ederseniz tüm gelişmeleri anlık bir şekilde görebilirsiniz. Peki gelelim bu neden benim artık boğa döngüsünün sona ereceğini düşünmememdeki o en büyük nedeni arkadaşlar. Bunun en büyük nedeni zamana yayılmış bir Bitcoin boğası gördük. Tam işte o FOMO hareketi başlayacak. Tam biz burayı kıracağız derken Bitcoin dominansı tekrardan yükseldi. İşte makro gelişmelere bunu yorumlayabilirsiniz ya da başka bir şey yorumlayabilirsiniz. Ardından tekrardan Bitcoin dominansı yükselmeye devam etti. Fakat arkadaşlar fazla bir vakti kalmadı. Bitcoin dominansının 50 bantlarına kadar düşmesi bize o FOMO hareketini getirecektir. Güzel paralar kazanmamızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Yani sadece Bitcoin özelinde bir boğa yaşadık. ETF'ler geldi. Bitcoin'i yürüttü. Amerika'dan destek aldık. Hadi bitti. Ay sezonuna giriyoruz. Bitcoin 50 bin dolara, 40 bin dolara, 30 bin dolara düşecek diye bir senaryo mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Özellikle Bitcoin ETF'leri bu kadar devasa boyuta ulaşmışken 150 milyar dolar arkadaşlar. Ve bunun ivmesini, en büyük ivmesini Ethereum aldı. Ethereum aldığından dolayı bu sefer Ethereum'a gelen para akışı altlara girmesini sağlayacaktır. Ve artık arkadaşlar Fed oldukça sıkışmış durumda. Eylül ayında bir faiz indirimi bekleniliyor. Kapıda büyük bir faiz indirimi süreci bizi bekliyorken, Amerika'dan devasa devasa kriptoya destekler varken, ETF'ler devasa boyutlara ulaşıyorken ben buradan bir ayı sezonuna gireceğimizi düşünmüyorum. Bu da arkadaşlar buradaki işte haftalıkta sizin o aslında gördüğünüz uyumsuzluğun bir daha işte tepe yaparak Bitcoin'in artık 150 bin dolar bantlarına gelmesini işaret ediyor. O da altcoin'lerde artık biraz daha FOMO hareketini getirecek ve parayı kazandıracak noktalara ulaşacağımızı gösteriyor. Şimdi gelelim bitlayer ön satışına arkadaşlar. Katılacak mıyım? Evet, katılacağım. Nedenleri nelerdir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Şimdi bitlayer bir DeFi arkadaşlar. Burada borç alıyorsunuz, borç veriyorsunuz, bridge yapabiliyorsunuz. Özellikle BRC20 yani Bitcoin ağında işlem yapmak oldukça zor. Bunu Ethereum Base ya da Sui ağına bridge yapabileceğiniz bir DeFi platformu. Ön satış 3 gün sonra bitecek arkadaşlar. Perşembe günü Türkiye saatiyle 19.00'da ön satış bitmiş olacak. 200 milyon dolar FDV ile satılıyor. Normalde yüksek. Yani bu 100 100 milyon dolar olsaydı daha yüklü girmeyi düşünürdüm. Ama 200 milyon dolarda da gireceğim. Şimdi nedenlerini öğreneceksiniz. %100 TG zaten artık vestingli tokenlar fazla tercih edilmiyor arkadaşlar. Çünkü piyasa çok değişti. Altcoin'ler bile scamlemeye başladılar. Listeleme de oldukça yakın. Burada Q3 diye görmenize bakmayın. Listelemeler duyurulmaya başladı çünkü. Çok geniş kapsamlı bir ekosistemi var. Legit bir proje. OKEx'in, Sui'nin dahi buraya yatırımı var arkadaşlar. Ben Twitter sayfalarını fazlasıyla inceledim. Sui tarafından, OKEx tarafından fazla fazla paylaşılıyor. Fazlasıyla legit bir proje. Toplamda da 25 milyon dolarlık bir para toplamışlar. Ardından geldim arkadaşlar. Burada baktım kapitallere ne kadardan vermişler. Yani 25 milyon dolar toplandığına göre 200 milyon adet de buradan token vermişler. Yani ortalama fiyatları 0.12. Biz borsalardan ve kapitallerden %50 daha pahalı alıyoruz ama %100 TG ile onlarda %0 TG ve 2 yıl boyunca cliff'leri falan var. Oldukça vestingli. Peki beni neden çekti arkadaşlar? Şimdiden Gate.io, KuCoin, Bybit, Bitget'te listeleniyor. Kraken listelemesi geldi. Üzerine Binance Alpha'ya dahi geldi. Artı bir de Binance Futures geldi. Henüz duyurulmadı. Bu söylediğim henüz resmi bir duyuru değil. Daha sonradan iptal edilebilir. Kesinleşmiş bir şey değil. Ama arkadaşlar ben riskimi alıyorum. Artı Sui bizzat bir şekilde yatırım yapmış. Sui tarafından fazlasıyla destekli. Artı bir de size paylaştığım Momentum, yani Sui'nin en büyük DEX'i olabilecek platformla oldukça yakın bir proje ve Momentum'un da henüz bir coin'i çıkmadı arkadaşlar ve Momentum'a giren tüm yatırımcılarda yine 12 ay cliff'i var. Bununla alakalı yine sizlere bir post paylaşmıştım. Twitter'dan girip aratabilirsiniz merak edenler. Fazlasıyla da yakınlar. Sui tarafına da fazlasıyla yakınlar ve neredeyse tüm borsalarda listelenecek. Haliyle bir Upbit ya da Crypto.com şekli gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi bir tane daha nedeni var, oraya geleceğim. Ama oraya gelmeden önce bir şuna bakalım. Son CoinList'te yapılan ön satışlarda en son Acures'te girmiştik. Acures'te denemelik girmiştik. Fleek vardı. Fleek'in son zamanlarda kazandırabilecek nadir ön satışlardan bir tanesi olabileceğini düşünüyorum ama ekip bu aralar birazcık sessiz. Hala bekliyoruz. Redacted kötü açtı. Obol orta şekerli açtı ve Wallet Connect oldukça iyi açtı. 7x'e kadar geldi %100 TG olmasına rağmen. Şu anki durum bu arkadaşlar. Piyasada neredeyse para kazandıracak bir şey yok. Yani son çıkan projeler bile hiçbir şey kazandırmadı ya da az kazandırdı. Bunları bilerek hareket etmeniz lazım. Yani sadece bir Binance Alpha var. O da her kullanıcısına 50 dolar 70 dolar falan veriyor. Yani para kazandıran çok nadir projeler var. İşte onları bulup çekmek lazım. Şimdi Bitcoin Scaling'e geliyorsun arkadaşlar. Burada çıkan projeler var. Stacks var, STX. Bu STX zaten bu kategorinin bir numarası. Babylon var, Merlin Chain var. Merlin Chain'in de zaten ilk çıktığı zaman biz satışına katılmıştık. Solv Protokol var Binance tarafında. BounceBit var. Lorenzo Protokol var. B2 falan var. Şimdi gelin bir bunlara bakalım. Hemen bir anda kendini kanıtlayıp Stacks gibi olma ihtimali çok zor. Ama bunun FDV'sine bakıyorsun 1.25 milyar dolar. Nereye kadar gidebileceğini aşağı yukarı kestirebiliyorsun. Peki rakiplerine bakalım. Neden rakibi diyorum arkadaşlar? Çünkü şöyle bir tablo yapmışlar. Hem TVL'ine göre hem de TX'lerine göre karşılaştırmışlar. Bitlayer Bitcoin DeFi tarafında oldukça tercih edilen bir platform ve bu bahsettiğim legitleşme olayı Denemem için, en azından risk almam için beni biraz teşvik etti. Babylon'a bakıyorum. Babylon 600 milyon dolar FDV. Biz 200 milyon dolarla alıyoruz. Yani buna yaklaşırsa 2 kat, 2 kat, 3 katlık bir performans yapabilir. Ya da bir sonrakine bakalım. Burada da 650 milyon dolar FD var. Merlin Chain ile bile dahi olursa işte TG'deki hype ile beraber vesaire işte %50, %40, %30 kar yapabilir. Solvi protokol yine 350 milyon dolar. Bu da işte %71 kazanç, yani 2-2x'e yaklaşıyor. BounceBit'te 200 milyon dolar FDV ve B2 ise 80 milyon dolar FDV. Yani arkadaşlar ben şu şekilde düşündüm. Bu kadar legitleşme ve deneme olayını düşünüp işte risk alma olayını düşünüp 500-600 dolar kaybetsem benim için okey mi? Okey. O zaman ben buraya 1000 dolar atayım deneyeyim şeklinde düşündüm. Bir öncekine katılmadım. Onu da sordunuz. Bitlayer'ı da sordunuz. Bu şekilde hem incelemiş olduk hem de sizlere katılıp katılmayacağımı göstermiş oldum. Hatta birlikte katılalım. Sayfasına geldim. Join Now'a bastım. Daha sonra buradan ilerliyorum. Daha sonra buradan MetaMask'i bağlamam lazım arkadaşlar. MetaMask'i bağlamazsanız şöyle bir şey olabilir. Bitlayer eğer coinlist üzerinde listelenmezse bu sefer ne olur? Sizin MetaMask'inize gönderilir yani. Ama zaten coinlist üzerinde listelenirse direkt CoinList'ten satabileceksiniz. Hemen buraya geliyorum. 1000 dolarlık alacağım arkadaşlar ben burada. Ve burada koda da Squirrel yazıyorum yine. Squirrel yazınca biliyorsunuz çıkma şansı biraz daha fazla oluyor. Ve ardından devam ediyorum. Bu şekilde katılmış oldum. Eğer burada da bana çıkarsa zaten mail olarak gelmiş olacak. Zaten benim karmam da yüksek. Platin seviyesindeyim arkadaşlar. Yani bu yüzden kodu da kullanınca çıkma şansı fazlasıyla yükselmiştir diye düşünüyorum. Peki gelelim diğer ön satış taraflarında neler var? Arkadaşlar Kaito tarafında yeni ön satış platformu açıldı. Capital Launch diye bir şey. Burada Theoric diye bir proje çıktı. Bunun vesting'i vardı ama vesting'ini kaldırdılar. %100 TG yaptılar. Zaten gördüğünüz gibi 80 milyon dolar buraya koydular. Totalde 2 milyon dolar bir coin satılışı yapılacaktı. Yani 40 katlı kadar bir fazla talep oldu buraya. Buraya katıldığımız zaten yine sizlere paylaşmıştım. Bir sonrakine gelelim. Biraz daha Launchpad, biraz daha işte gem tarafındaki Tier 2 projeleri arkadaşlar bu sıra tercih etmeyin. Zaten ona oldukça hala çok çok uzağız. Projeler scamlemeye devam ediyor. İşte Hybrid diye bir tane projeye girdim. Ape Terminal üzerinde katılmıştım. Adamlar işte hem coin'i çıkarıyorlar 10 kat düşürüyorlar, hem bize 4 kat daha az coin veriyorlar, hem de %20 TG'yi yapıyorlar, %5 TG'yi. Yani fazlasıyla scamlemeye devam ediyorlar. Yani bu tip projelere legitleşmemiş işte biraz daha gem tarzı projelere hala uzak durmakta fayda var. Uzun zamandır zaten bu tip projelerde kazandıran görmedim. O bahsettiğim FOMO hareketi gelirse işte o zamanlar bu tip projelerden 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolar, 10.000 dolar vurabileceğimiz senaryolar tekrardan gelir. Ama şu an değil. Bunun dışında neler yapıyorum işte? Bir profil oluşturuyorsunuz. Bu profil tarafında, bu profilde size yorumlar yapılıyor. Buna göre puan kasıyorsunuz. Base tarafındaki en hype'lı yerdir arkadaşlar. Bir kod bulup bu kodla giriyorsunuz ve Twitter'ınızı bağlıyorsunuz. Bu şekilde insanlara yorum yapıyorsunuz. İlerleyen zamanda burası iş yapar diye düşünüyorum. Bunun dışında ne var? Anoma var. Anoma nasıl bir şey? Suskinit diye bir proje var.
İşte yine kodlarla siteye giriyorsun. Ya bu testnet olayı nasıl bir şey? Siteye giriyorsun. Ekip sana bir kod veriyor. O kodu verdikten sonra bu siteye ulaşabiliyorsun. Burada bir şeyler yapıyorsun. Olay bu. İşte buraya ulaşanlar yaklaşık 3000 dolar, 4000 dolar para kazandılar. Bakın 2500 tane pro almışlar. Bunun da tanesi yaklaşık 1 dolar, 1,5 dolar civarlarında. Yani 2000-3000 dolar alabiliyorsun. Bir de bunu multilersen iyi. İşte bu da Anoma da buna benzer bir proje. Buna da yine dediğim gibi kod lazım arkadaşlar. Kod bulmanız lazım. Bunu yapıyorum. Bunun dışında ne yapıyorum? Boundless var. Bunu herkes yapabilir. Ama ilerleyen zamanda burası kapanacak. Bu Boundless de bu Kaito tarafında güzel bir proje. Bunlar ilerleyen zamanda ön satış yapabilir. Bakın burada görevleri yaptıktan sonra whitelist artı token diyor. Whitelist, yani burada whitelist'e girmiş olanlar ilerleyen zamanda ön satışa katılmaya hak kazanabilir. Bu yüzden en azından bronz görevlerini yapın diye düşünüyorum. Yani olay sizde artık. Onun dışında çok fazla ekstra ekstra hareketlilik yok. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Elimden geldiğince kripto tarafındaki son gelişmeleri, fikirlerimi, piyasanın yönünü ve bülteni size elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Dediğim gibi bu video ödüllüdür. Toplamda 4 kişiye 4000 TL vereceğiz. Aynı zamanda Instagram'a da bakarsanız çıkma şansınızı 2 kart artırabilirsiniz. Beğeneceksiniz, yorum yapacaksınız, katılmış olacaksınız. Bu kadar basit. Zaten bizler bunları anlatırken bakın Bitcoin'e de pump geldi. Güzel, devam yani. Aklınıza takılan bir şey olursa da yine yoruma yazın. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olurum. Diğer sosyal medyalardan takip ederseniz de dediğim gibi hiçbir şey kaçırmamış olursunuz. Sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere.